Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satrançtaki taktik yöntemlerden çifte şah çekmek yöntemini öğreneceğiz. Örnekler üzerinde inceleyeceğiz. İlk örnek karşımızda çifte şah çekmek ne demek? Hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi siyahlar bir hayli taş fazlasına sahip, taş önde. Dolayısıyla kazanca yakın olan taraf siyahlar. Fakat beyazların elinde bir olanak var. Bu da kalenin rakip şahı görüyor olması. Evet, arada bir örtü taşı var. Ama o örtü taşını dikkatli bir hamleyle kaldırırsak belki de kaybettiğimiz bu oyunu kazanabiliriz. Eğer beyazlar örtü taşı olan atı rastgele bir yere açar ise kaleyle şah çekerse eline bir şey geçmez. Çünkü siyahlar zaten kalesi ve filiyle beyazların kalesine saldırıyordu. Diyelim ki burada fil kaleyi alır ve şah saldırısından kurtulur. Fakat en başa döndüğümüzde at, örtü taşı olan at kalenin yolundan çekilirken ya şah çekerse ne olacak? At da şah çekebilir. Bakın hem E6 karesinden hem de G6 karesinden at da şah çekebilir. Ve at hareket ettiğinde kale de şah çekecek. Yani iki şah durumu oluşacak. Buna satrançta çifte şah denir. At kendisini G6 karesine açmayı tercih ediyor. Çünkü E7 karesinden de kaçışı kapatmak istiyor. Bakalım bu beyazları nereye götürecek? Beyazların atı şah çekiyor. Kalesi de şah çekiyor. Yani çifte şah çekiyor. Bildiğiniz gibi satranç oyununda şah çekildiğinde 3 farklı yolla kurtulabilirsiniz. Birincisi şah çeken taşı almak. İkincisi şah çeken taş ile arayı kapatmak. Üçüncüsü de güvenli bir karaya kaçmak. Fakat çifte şah çekildiğinde şah çeken taşı alamazsınız. Çünkü iki farklı taş vardır. Arayı kapatamazsınız. Çünkü iki farklı taşın arası vardır. Geriye bir tane kaçış yolu kalıyor. O da şahı kaçmak. Peki bakın bakalım at ve kalenin şahından şah kaçabiliyor mu? Hiçbir yere kaçamaz. Çünkü güvenli bir kare yok. Gördüğünüz gibi beyazlar oyunu kaybedecekken çifte şah taktik yöntemiyle mata gidebildi. Evet, sıradaki örnek yine beyazlar için. Beyazlar bir at geride. Ata karşılık da elinde iki piyon var. Ve siyahların kalesi file saldırır durumda.
Beyazların da kalesi file ve ata saldırır durumda. Beyazların fili de ışınsal olarak siyahların şahını görür durumda. Tabii ki arada bir örtü taşı var. Zaten çifte şah örtü taşının kaldırılması ile, şah çekerek kaldırılması ile gerçekleşiyor. Ve çifte şah sadece kale, fil ve vezir tarafından yapılabiliyor. Biliyorsunuz bu üç taş şiş hamlesini yapan taş, efendime söyleyeyim açarak saldırıyı yapan taş, çifte şah çekebilen taş. Gördüğünüz gibi ışınsal etkisi olan kale, fil ve vezir diğer taşlara göre daha fazla taktik yönteme sahip. Ve bilin bakalım kale kendisini nereye açarsa çifte şah ile beyazlar mata gider. Videoyu durdurup kendinize bir dakika kadar süre verin. Doğru cevabı bulduysanız harika. Kale F8'e gider. Kalenin burayı koruyor olması hiç önemli değil. Çünkü siyahlar kaleyi alamaz. İki tane şah çekildiği için. Siyahlar bu kaleyi alamaz. Bakın sistem izin vermeyecek. Çünkü fil de şah çekiyor. Kale fili alamaz. Kale de şah çekiyor. Arayı kapatamaz. Çünkü iki tane ara var. Şahı kaçamayacağı için de mat olmuş oluyor siyahlar. Evet, üçüncü örnek. Güzel bir örnek. Oyunlarınızda da çıkabilir. Çok önemli bir şablondur buradaki mata gidilen yol. Beyazlar çifte şahın gücünü kullanarak bu sefer iki hamlede mat edebilecek. Dikkatinizi çekerim. Beyazların veziri yok. Yani beyazlar vezir geride. Vezir geride. Büyük bir kayıp içerisinde. Oyunu kaybetmeye çok yakın. Fakat fili ile rakip şahın aynı çaprazda duruyor olmasını, aradaki örtü taşını dikkatli noktaya açarak kullanıyor. Bulduysanız ne mutlu size. At C5 noktasına kendisini açarak çifte şah çekiyor. Ve şah A6'ya da kaçamaz at yüzünden. C6 ve A8'de de duramaz fil yüzünden, mecburen B8 karesine gidecek. Ve mat hamlesini buldunuz mu? Harika. At A6 karesinden şah çeker ve şahın kaçacak yeri olmadığı için oyun matla sona ermiş durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çifte şahın gücü nelere kadir? Vezir gerideyken bile, çok fazla taş gerideyken bile sizi kazanca taşıyabiliyor. Üçüncü örnek karşımızda. Çifte şah illaki sizi mata taşımaz. Zor durumlardan da kötü durumlardan da kurtarıp kazanca taşıyabilir. Bu oyunda mat yok. Fakat beyazlar içinde bulunduğu bu açmazdan kurtulabiliyor çifte şah sayesinde. Nasıl olabilir? Bakın kale şahı görüyor. Fille de şah çekerek açarsanız, bu yolu açarsanız çifte şah çekeceksiniz. Fil kendisini E3'e açar. Çifte şah çeker.
Çifte şah çekildiği için fil kaleyi alamaz. İki farklı şah var çünkü. Şah güvenli karelerden birine kaçacak. Diyelim ki G8'e kaçsın ve sonraki hamlede fil fili alacak ve beyazlar açmazdan kalesini kaybedecekti. Ama şimdi çifte şahı kullanarak fil öne geçti. Bu oyunda kazancı oynayan taraf artık beyazlar. Evet, bu örnek yine güzel bir örnek. Beyazlar kötü durumda. Neden kötü durumda? Çünkü çatal durumu oluşmuş. Efendime söyleyeyim. Buradaki kale kaçamıyor. O kaleyi aldıktan sonra at geri kurtulabilir. Fakat beyazların elinde müthiş bir olanak var. Beyazların kalesi rakibin şahını görüyor. Aradaki örtü taşını nereye kaldırırsınız? Kendinize bir dakika kadar süre verin ve beyazların çifte şah kullanarak, çifte şah çekme yöntemini kullanarak mata nasıl gidebileceğini bulmaya çalışın. Umarım cevabı kısa sürede bulabildiniz. Fil kendisini G5'e götürür. Hem fil hem kalenin şah çekmesini sağlar. Çifte şah çekildiğinde şah güvenli bir kareye kaçmak zorundadır. Ve burada E8 karesi tek güvenli yer. Mat hamlesini gördünüz mü? Harikasınız. Kale filinin desteğinde D8 noktasından şah çeker ve mat eder. Çünkü şahın kaçabilecek karesi kalmamıştır arkadaşlar. Bir sonraki örnek aslında bir önceki örneğe çok benzeyen bir örnek. Ama aralarında ufak bir fark var. Ufak ama önemli bir fark var. Düşünmeye çalışın. Beyazlar iki hamlede mata gidebiliyor çifte şah çekme yöntemini kullanarak. Bu arada bu çok ünlü bir maçta oluşmuş bir mat şablonudur, mat durumudur. Beyazlarla oynayan Richard Reti, siyahlarla oynayan Savielly Tartakower. Evet arkadaşlar, bu iki ünlü ismin yıllar yıllar önce oynadığı maçta bu durum oluşmuş henüz açılış kısmında. Beyazlar iki kareye filini açarak çifte şah çekebilir. Fil A5 ya da fil G5. Ama bunlardan bir tanesi beyazları mata götürebiliyor. O da fil G5'ti. Umarım bu hamle ile başladınız. Burada dikkat. Burada şahın E8'e kaçabilme hamlesi var. Bunun yanı sıra C7 karesinden kaçabilme şansı da var. Eğer E8 karesinden kaçarsa matı nasıl sağlarsınız? Bravo. Kale D8 hamlesi filin korumasında şah çeker ve şaha kaçacak yer bırakmaz. Mat eder. Peki geri alıyoruz. Şah C7'ye kaçtığında nasıl mat edebiliriz?
Nasıl mat edebiliriz? Dikkat edin. Şah bir sonraki hamlesinde B6 karesinde kullanabilir. Çoğunuz buldu. Fil D8 karesine kale korumasında gider ve şah çeker. Şahın da B6'dan kaçışını engeller. Evet. Bir sonraki örnek. Bu örneği bilerek zor seçtim. Çünkü sizden şöyle bir soru gelebilir. Öğretmenim, oyunlarımızda çifte şah çekebileceğimiz konumlar çok çıkmıyor. Bu durumlar nasıl oluşuyor? İşte karşınızdaki örnek. Şu an çifte şah çekebileceğiniz bir durum yok. Ama beyazlar taş fedası yöntemini kullanarak, ki bunu sizinle daha önceki derslerimizde çalıştık ve öğrendik, şahı açığa çıkartacak ve açığa çıkan şaha çifte şah yöntemiyle saldıracak. Umarım bulursunuz. Bu diğer örneklerden daha zor bir örnek. Bu yüzden 2-3 dakika kadar kendinize süre tanıyın. Beyazların mata giden oyununu bulun. 3 hamlede mata gidebiliyor beyazlar. Satrançta böyle uzun zincirler vardır ve çoğu şah çeken hamlelerle başlar ve devam eder. Fil F7 noktasından kendisini feda ediyor. Yani zararlı bir taş değişimine giriyor. Siyahlar bu fili almak zorunda ve aldığında vezirin çaprazına geliyor. Bu ne demek oluyor? Beyazlar isterse açarak şah çekebilir, isterse açarak şah çekmeyi çifte şaha döndürebilir. Nasıl yapabilir? Atı E5'e ya da D6'ya götürerek çifte şah çeker. Bakın hem vezir hem at şah çekiyor. Bu da demek oluyor ki şah mecburen hamle yapacak. İsterse E8'e, isterse F6'ya, isterse G6'ya. Nereye giderse git, G6 gidemez pardon. Orayı at kontrol ediyor. Bir anlık dalgınlığıma geldi. F6 ya da E8'den hangisine giderse gitsin mat hamlesi değişmiyor. Bulabildiniz mi? Yaklaşık 30 saniyede burada süre verin kendinize. Vezir atının korumasında F7 karesinden yaklaşıp mat ediyor. Veziri at koruyor. Şah hiçbir yere kaçamaz arkadaşlar. Bakın G5'e de kaçamaz çünkü uzaktaki fil G5 karesini kontrol ediyor arkadaşlar. Evet. Örneklerimiz bu şekildeydi. Umarım çifte şah çekmek yöntemini anlamışsınızdır. Örnekler üzerinde de ne kadar güçlü bir yöntem olduğunu fark etmişsinizdir. Unutmayın, kale, fil ve vezir rakip şahı görüyorsa çok büyük bir fırsata sahipsiniz. Açarak şah çekme ya da çifte şah çekme, açarak saldırı yöntemlerini kullanmaya çalışın arkadaşlar. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça